Herkese merhaba. Şimdi arkadaşlar daha önce çekmeyi düşündüğüm bir videoyu çekiyorum sizin için. Derslerimi nasıl kullanabilirsiniz? Hem YouTube'da olan hem Instagram TV'de olan dersleri nasıl kullanabileceğinizi, hangi dersin ne olduğunu anlatacağım. Dolayısıyla siz de hedefinize göre çalışabileceksiniz. Öncelikle başlığında kardiyo yazmayan bütün dersler, yoga dahil, kas artırmak içindir, kassaldır, kuvvet artırmak içindir, sıkılaşmak içindir. Başlığında kardiyo yazan bütün dersler nabzı artıran, kilo vermeyi destekleyen, yağ oranını azaltmayı destekleyen derslerdir. Öncelikle başlıkları tam okuyoruz, tamam? Orası önemli. İkinci olarak barre dersi nedir? Barre yazılan, bar okunan barre dersi nedir? Bale hareketlerinin fitness'a uyarlanmış halleridir. Odaklandığı nokta daha fazla kalça ve bacak olmakla birlikte taraflar ayrı ayrı çalışıldığı için yine core aktiftir, yine denge, gövde sürekli aktiftir. Çok çok daha etkilidir birçok derse göre. Özellikle skolyozu olanlar çalışabilir, tarafları ayrı ayrı çalıştığımız için. Barre dersleri ne dedik? Daha fazla kalça bacak odaklı ama gövde de üst vücutta tabii ki çok güzel çalışıyor. Core yazan dersler daha fazla core kaslarımızı, core yazılan core kaslarımızı, yani çok iç kaslarımızı aktif eden dersler. O yüzden çok değerli, çok önemli. Core ve denge dersleri özellikle denge ve koordinasyonunuzu çok iyi artıracak olan dersler. Bu neye yarar hocam derseniz, diğer dersleri çok rahat yapmanıza yarar. Dik durmanıza yarar. Skolyozunuz, dengesizliğiniz normalden fazlaysa vücuttaki çok işe yarar. Ama herkesin zaten yapması gereken bir derstir bu. Sadece skolyozu olanları için değil, herkesin yapması gereken bir derstir. Denge çok önemlidir ve core kaslarının, iç kontrol kaslarının güçlü olması çok değerlidir yaşamınız için. O yüzden core ve denge ne dedik? Dik durmak için dedik ve diğer dersleri de çok daha güzel yapmak için dedik. Onun dışında tüm vücut yazan derslerin hepsi bütün vücut kaslarını içerir. Bazı dersler sadece bacak, kalça, bazı dersler sadece karın odaklıdır. Hedefinize göre seçebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Kilo vermeyi destekleyenler kardiyolar dedik. Kas gücünü artıranlar, başlığında kardiyo yazmayan bütün dersler dedik. Özellikle yogayı çok soran oluyor. Yoga nedir diyen oluyor. Yoga dersleri hem açar, esnetir, hem sağ solu dengeler, hem kassal bir çalışmadır. Yoga zayıflatmaz, pilates zayıflatmaz, reformer aleti pilatesin zayıflatmaz. Onlar hep güç ve sıkılaşma ve gövde vücut dengesi için çok önemli derslerdir.
YouTube kanalımda daha özel çekilmiş olan esnetme dersleri var. Bunların başında aktif dinlenme başlığıyla olan bir ders geliyor. Aktif dinlenme şu demek. Esnetme yapıyoruz derste. Dolayısıyla kaslar aslında aktif. Çünkü esnetme ne? Bir kasın ucundan tutup iki ucundan çekmek demek. Yani yine kasa müdahale var. O yüzden bir aktiflik söz konusu. Ama aktif dinlenme de şu, hamlık ağrılarınız esnetmeyle geçer. Bu tarz bütün vücudu esneten 30 dakikalık dersleri eğer hamlık ağrısı yaşıyorsanız çalışabilirsiniz. Arka bacak adeleniz kısaysa, dizinizi düz tutamıyorsanız bacağınızı çalışmalısınız. Özellikle zayıf olan her şeyinizin üzerine çalışmalısınız. Aktif dinlenme dersi bir esnetme dersidir. Onun yanında yine tüm vücut esnetme dersleri de YouTube kanalımda var. Boynumuzu nasıl kullanmalıyız, boyun pozisyonumuz ve baş pozisyonumuzu nasıl kullanmalıyız diye bir ders de var. Orada da egzersiz esnasında boynunuzun tutulmaması için ya da boynunuzda bir hassasiyet varsa boynunuzu nasıl korursunuz bunu anlatan bir video. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu da sadece YouTube'da var. Özel çekimlerden bir tanesi çünkü. Onun dışında core cardio dersi var mesela. Hem core hem cardio yazıyor hocam, bu nedir diyorsunuz. Cardio eklendiyse o cardio bir derstir. Core cardio. Core daha fazla merkez bölgeye benim odaklandığım bir ders. Yani hem karın hem cardio olarak düşünebilirsiniz. Bar cardio var. Bar cardio da daha fazla kalça bacak ve kardiyo dersi olarak düşünebilirsiniz. Bir taşla iki kuş. Yine hedefinize göre seçeceksiniz bunu. Daha fazla karna yüklenmek istiyorsanız ama aynı zamanda kardiyo bir derste olsun, nabzım da artsın, kilo vermeme de, yağ oranımı düşürmeme de yardımcı olsun diyorsanız bir taşla iki kuş dersleri onlar. Aynı zamanda YouTube'da Kegel egzersizleri var. İdrarımızı tutmamıza yarayan çalışmayı nasıl yapmamız gerektiğini anlatan video var. YouTube kanalına girip yukarıda videolar kısmına ya da oynatma listeleri kısmına dokunup bütün videoları görebilirsiniz. Çünkü YouTube'a girdiğiniz zaman kimin kanalı olursa olsun ilk başta gördükleriniz özet olan videolar. Yani son 6 videoyu gösteriyor. Tamam, o yüzden yukarı bakıyorsunuz, videolara dokunuyorsunuz ya da oynatma listelerine dokunuyorsunuz. Orada ister sınıf sınıf dersleri görüyorsunuz, isterseniz hepsini yüklenme sırasına göre peş peşe görebiliyorsunuz. O yüzden idrar kaçırma problemi yaşayanlar olabilir. Bu son derece normal. Yeni anneler, doğal doğum yapmış olan anneler, erkekler ileri yaşta yaşayabilir. Bunu da anlatan Kegel egzersizleri videom yine YouTube'da var, Instagram TV'de yok.
Özetle tekrar ediyorum. Başlığında başlangıç seviye yazan bütün dersler, ister yoga olsun, ister tüm vücut olsun, ister kardiyo olsun, başlangıçtır. Başlığında başlangıç seviye yazmıyorsa o ders orta seviyedir. Tamam. Başlığında kardiyo yazıyorsa o zaman nabzı artıran bir derstir ve kilo vermemize, yağlarımızı azaltmamıza yardımcı bir derstir. Başlığında kardiyo yazmıyorsa o ders kas gücümüzü artıran bir derstir. Kassal dediğimiz bir derstir. Kas gücü artar ve sıkılaşma artar. Bütün bunların yanında bilmenizi istediğim bir şey daha var. Kas çok değerlidir. Kas gücünü artırmak, eğer sadece amacınız kilo vermekse bile, kas gücünü artırmak kardiyo derse eşlik etmenizi bile kolaylaştırır. Çünkü kasın gücü yoksa kardiyo derse de ayak uyduramayabilirsiniz. Kasın güçlü olması diğer dersleri yapabilmenizi sağlar. Çok önemlidir. Yoga derslerinin başlangıç olan dersleri biraz daha, aslında bütün dersler için geçerli ama yogadan bahsedeyim. Biraz daha hareketleri öğrenmekle alakalı. Yani kolay gelebilir size, güçlü biri olabilirsiniz ama hareketi doğru yaptığında her şey değişir. Çünkü yogada açıdır en önemli olan ve duruş bozukluklarımıza göre de hepimiz için başka hareketlerde başka zorluklar yaşarız. O yüzden başlangıç seviye bütün derslerdeki amaç gücümüzü artırmanın yanında hareketleri doğru öğrenmek. Çünkü doğru öğrendikten, doğru yapabildikten sonra orta seviye derslere geçtiğinizde hareketi anlayıp daha doğru yaparsınız. Bu da sakatlanmanızı engeller ya da dersten daha keyif almanızı sağlar. Ne yaptığınızı bilirsiniz. Çünkü ne yaptığınızı bilmeniz çok önemli. Öyle armut piş ağzıma düş yok. Ayrıntıları öğreniyorsunuz. Kendinizi kendiniz antrene ediyorsunuz. Bütün ayrıntıları durmadan bütün derslerde ben zaten sürekli veriyorum. O yüzden bütün başlangıç dersler aslında hareketleri doğru yapmanızı sağlayan dersler. Onun dışında hareketler yaptıkça kolaylaşır. Egzersiz yaptıkça kolaylaşır, zorlaşmaz. Bir harekette zorlanıyorsanız, mesela lunge yapmakta zorlanıyorsanız, bunu yapabilmek için ne yaparım diye, ne yapmalıyım diye soranlar çok var. Lunge'da zorlanıyorsanız yavaş yavaş az tekrarla az tekrarla lunge yapmaya devam etmeniz gerekiyor. Yani ne de zorlanıyorsanız onu ufak ufak artıra artıra yapmaya devam etmeniz gerekiyor. Yani şunu yapmak için önce bunu yapın diye bir şey yok. Seviyenize göre, yani gücünüze göre size uygun olan hareketleri ve egzersizleri seçin. Yeni başlıyorsanız yeni başlayanları yapmanız Sizin seviyenize göre dersleri seçmenize daha az etkili demek değildir. En etkili olan ders ya da hareketler size uygun olan hareketlerdir. Daha sonra artırması kolaydır, zorlaştırması kolaydır. O yüzden her zaman size uygun olan hareketleri seçin. Yapamayacağınız kadar zor, zor olan hareketler size hiçbir fayda sağlamaz. Tekrar ediyorum, size uygun olan hareketler başlangıç da olsa, kolay da olsa daha az etkili değildir. Çok etkilidir. En etkili hareketler size uygun olan hareketlerdir. Son olarak da istediğiniz vücuda sahip olabilirsiniz. Kendi genetik özelliklerinizin, kendi halinizin en iyisi haline gelebilirsiniz. Çok basit. İnternetteki bütün videolarla buna sahip olabilirsiniz, emin olun. Yapmanız gereken, düşünmeniz gereken tek şey devamlılığı sağlamak. Bu arşivi hem YouTube'daki hem Instagram TV'deki arşivi hedefinize göre kullanabilirsiniz. Bazı dersler YouTube'da var, bazı dersler Instagram TV'de yok. O yüzden iki yere birden şöyle bir bakın. Çok eskiden çektiğim çalışmalar da var. 20 dakikalık çalışmalar da var, 30 dakikalık çalışmalar da var. Süre her zaman dediğim gibi kassal için, kas güçlendirmek için önemli değil. 20 dakikada da işinizi bitirebilirsiniz ama kardiyo için önemli. İkincisi, postlarıma bakın, yani paylaştığım postlara bakın. Özellikle bakmadan sormayın. Hepsi, bütün soruları çünkü postlara zaten koyuyorum. O yüzden arşive bir bakın, değerlendirin. İyi çalışmalar, sağlıkla istediğiniz, kendi genetik özelliklerinizde olan vücuda istediğiniz gibi kavuşabilirsiniz. Tek şey ne demiştik? İstikrar. İyi çalışmalar.